Hepinize merhaba arkadaşlar. Bundan önce kellikle ilgili saçlar nasıl çıkıyor diye bir video koymuştum. Bayağı izlendi, bayağı bir paylaşım aldı. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi zaten o videoyu alt tarafa koyacağım. Gördüğünüz gibi şimdi ustura ile kestik saçımı bu arada. Gerçekten efsane şekilde uzuyor. Önümüzdeki haftalarda bunu da paylaşacağım. Şimdi bugün konumuza gelelim. Baş ağrısı ile ilgili arkadaşlar. Ee, bunun en kısa yolu şöyle bir bardak arkadaşlar ılık su. Ben bunu biraz önce yaptım. Burada zaman kaybı olmasın diye. Bildiğimiz elma sirkesi arkadaşlar. Şöyle iki yemek kaşığı. Şöyle ben size göstereyim yavaştan. Hoppa. Şöyle ılık suyun içine katıyoruz. Hop. Ondan sonra kaşığım biraz büyük ama olsun. Önemli olan organik yaşamak. Bunu karıştırıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra böyle hop içip gönderiyoruz. Bu bardağı içip bir on on beş dakika arkadaşlar gözlerinizi kapatıp şöyle uzanın. İnanın on beş dakika içerisinde baş ağrınız kalmıyor. Ama bu bilgi hani stresten, yorgunluktan, işte baş ağrısı hani hepimiz yaşıyoruz genelde biliyorsunuz. İşte yorgunluk oluyor, stres oluyor, hayatımızda oluyor. Hani bir kronik hastalığı vesaire olan insanlar için bunu tabii ki herhangi bir tıbbi bir şey sunmuyorum size. Gün içinde yaşadığımız anlık baş ağrıları, hafif dediğim gibi yorgunluk, sıkıntı vesaire böyle olduğu zaman elimizden geldiği kadar ilaç kullanmadan dediğim gibi bir bardak ılık su, iki yemek kaşığı sirkeyle arkadaşlar baş ağrısından kurtuluyoruz. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.